İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. Cuma gününün, yani bugünün maçlarını sizlerle paylaşacağım. İki güzel maçı derledik sizler için. Umarız güzel ve kazançlı bir hafta içi kapanışı olur hepimiz için ki hafta sonu sermayemiz olsun. Her videoda da belirtiyorum ve açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Bahisteyiz 4 forum adresimize herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Çeşitli kuponlar, sizlerin kuponları, sizlerin yorumları bizler için çok önemli. Her şey orada. Çok güzel bir ortam söz konusu. Herkesi bekliyoruz. Videolara da lütfen kendi yorumlarınızı da, kendi tahminlerinizi de belirtin. Çünkü bunlar bizim için gerçekten değerli diyorum. Ve ilk maçımıza geçmek istiyorum. Serie A'da Fiorentina evinde Sampdoria'yı konuk edecek. Türkiye saatiyle saat 21.45'te başlayacak olan karşılaşmada Claudio Ranieri ile yükselişe geçen ve futbol oynamaya gerçek anlamda başlayan takım haline gelen Fiorentina Sampdoria evinde konuk ediyor. Geçtiğimiz hafta Inter'e kök söktüren, hatta galibiyeti son dakikalara kadar elinde tutan Fiorentina 87 ve 89. dakikalarda yedikleri gollerle beraber Inter'in baskısından kurtulamamıştı. Bu eşleşmede dikkatimi çeken husus, iki takımın da kadroları oldukça mütevazi ve birbirine çok yakın kalitedeler. Mücadele ve futbol anlayışları hemen hemen aynı diyebilirim. İstikrarlı ve hırslılar. İki ekipte de pes etme yoktur. Ben bize keyifli bir 90 dakikanın eşlik edeceğini düşünüyorum. İki takım da gol ve goller bulacaktır. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve bir diğer karşılaşmamız ise Cuma gününde Süper Lig'de haftanın açılış karşılaşmasında Gaziantep Futbol Kulübü evinde Trabzonspor'u konuk edecek. İki takım için de toparlanma maçı demek doğru olabilir aslında. Çünkü her iki takım da lige adapte bir giriş yapamadı. Özellikle Trabzon cephesi biraz daha bu konuda sıkıntılar yaşıyor. Biliyorsunuz önemli oyuncuların birkaçı başka takımlara transfer oldu ve doğal olarak bir toparlanma sürecindeler. Antep'te ise teknik direktör Sumudica bulunduğu konumdan memnun olmadığını ve gereken desteği kulüpten göremediğini verdiği demeçlerine yansıttı. Bu maçta da sorunlar devam edecek olursa Gaziantep ekibinde senaryolar ve gidişatı demek değiştirmek zorunda kalabilir Gaziantep Kulübü ki Sumudica bu hafta içinde yaptığı açıklamada çeşitli menajerlerin bazı futbolcuları takıma kabul etmesi karşılığında rüşvet teklif ettiklerini açıkladı. Bu da gerçekten çok sansasyonel bir olay oldu aslında Türk futbolu adına diyorum. Umarız <clears throat> kötü emellerine ulaşamaz yani bu tarz menajer adı altında gelen kişiler. Aynı futbolcu için iki farklı menajerden 50.000 euro teklif aldığını söyledi.
Hayırlısı diyorum Türk futbolu adına. Başka da bir şey demiyorum. Tahminimize gelecek olursak Trabzonspor takımının 1.5 üstü ve toplamda 2.5 üst seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum ben şimdiden. Umarız güzel bir cuma olur hepimiz için. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medyada da bizleri İddaaPLUS ve Bahisteyiz olarak takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.